Belçika'da işsizlik ödeneğine sınırlama geliyor. yüz binden fazla kişi etkilenecek. Belçika'da federal hükümetin gündeminde yer alan yeni bir düzenleme, işsizlik ödeneklerinin süresini en fazla iki yıl ile sınırlandırmayı hedefliyor. Plan hayata geçirilirse, ülkede yüz binin üzerinde kişi işsizlik ödeneğini kaybetme riskiyle karşı karşıya kalacak. Ulusal veriler, on sekiz ila elli beş yaş arasında olup iki yıldan uzun süredir işsiz olan kişi sayısının yüz bin yüz iki olduğunu ortaya koyuyor. Bu kişilerin yaklaşık yarısı beş yıldan uzun süredir işsiz durumda. En fazla işsiz Valonya bölgesinde yaşarken Brüksel ve Flandre bölgeleri de sırasıyla öne çıkıyor. İşsizlik oranlarının en yüksek olduğu belediyeler Brüksel'de bulunuyor. Düzenlemeye göre elli beş yaşın üzerinde olan ve uzun süre çalışmış kişilere bu sınırlama uygulanmayacak. Ayrıca işsizlik ödeneği süresi kişinin geçmişteki istihdam süresine bağlı olacak. Son üç yıl içinde bir yıl çalışanlar bir yıl ödenek alabilecek. Her ek dört aylık çalışma ödenek süresine bir ay daha ekleyecek. beş yıl çalışanlar ise azami iki yıl işsizlik ödeneği alabilecek. Yeni planın iki bin yirmi beş yılında yaklaşık dokuz yüz milyon avro, iki bin yirmi dokuza kadar ise bir virgül dokuz milyar avroluk tasarruf sağlaması bekleniyor. Henüz yasa haline gelmeyen bu planın önümüzdeki aylarda parlamentoya sunulması öngörülüyor. Uzmanlara göre bu tür bir kesinti bazı kişileri düşük ücretli, güvencesiz işlere yönlendirebilir ve yeniden işsiz kalma ihtimalini artırabilir. Sosyal politika alanındaki araştırmalar bu tür politikaların kalıcı çözüm yerine geçici etkiler yarattığını gösteriyor. Ayrıca uzun süre işsiz kalan bireylerin bir kısmının çalışamayacak durumda olduğu, dolayısıyla bu kişilerin sağlık yardımı sistemine kayabileceği belirtiliyor. Yeni düzenlemenin kimleri kesin olarak etkileyeceği yasa taslağı açıklandığında netlik kazanacak. Ancak sosyal taraflar ve uzmanlar uygulanacak politikanın sosyal etkilerinin dikkatle değerlendirilmesi gerektiği görüşünde. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz.